Merhaba sevgili seyirciler. Ben İsmail Çapak. Yeni bir ekonomi vizyonu programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğum elektrik elektronik mühendisi İrfan Gedik. Kendisiyle Türkiye ve dünya ekonomisini konuşacağız. İrfan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben 1964 Giresun'da dünyaya geldim. Akabinde İstanbul'da ilkokulu tamamladım. Giresun'da başlayıp İstanbul'da ilkokulu tamamladım. Ortaokulu İstanbul'da okudum. Mütakiben askeri liseye, Bursa Şoför Askeri Lisesi'ne gittim. Devamında Kara Harp Okulu'ndan mezun oldum. 2005 yılına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çeşitli birliklerinde birlik komutanlığı, karargah subaylığı, komando okulunda komando eğitmenliği, komando öğretmenliği yaptıktan sonra da 2005 yılında emekli oldum. Elektrik elektronik mühendisiyim. Çeşitli kuruluşlarda yöneticilikler yaptım. Sonrasında da şimdi hem Türkiye ve dünya ile ilgileniyorum, sosyal konularla ilgileniyorum. Ayrıca yazılım yapıyorum, bilgisayar yazılımı yapıyorum.
Bilgisayar yazılımı son yıllarda çok ön plana çıktı. Şu anda nasıl Türkiye'nin durumu yazılım konusunda?
Türkiye yazılım konusunda dünyada çok geride. Yani emekleme aşamasında belki de öyle söyleyeyim. Yani çok iyi durumda değiliz. Yani her ne kadar ufak tefek bir şeyler yapılıyorsa da ben genellikle birçok yerde söylüyorum. Bize büyük hocalarımız, abilerimiz de çok kızacaklar belki ama biz maalesef mühendis yetiştiremiyoruz ülkemizde. Teknik adam yetiştiriyoruz. Bana göre mühendis mucit adamdır. Mucitçe düşünen, icat yapmak için çaba sarf eden, farklılık yaratmak için çaba sarf eden insandır. Maalesef bu ülkemizde görünmüyor. Yani asgari şunu yetiştiremeyen bir eğitim sistemi, mesela şöyle söyleyeyim, bir Fransız Galois'ı yetiştiremiyorsanız, 22 yaşında 4. derecede polinomların kökleri yoktur diyebilecek bir kafa yetiştiremiyorsanız, 26 yaşında ölmüş bir Adler yetiştiremiyorsanız ya da nasıl söyleyeyim, dünyanın belki de en fazla icadına imza atmış bir Tesla yetiştiremeyen bir 2017 yılında yetiştiremiyorsanız o eğitim sisteminizi sorgulamanız lazım. Kendinizi de sorgulamanız lazım. Yani evet, bu sadece iktidarların ya da yönetimlerin suçu değil. Halk olarak, avam diyebileceğim, toplum olarak, toplum bilinci olarak, İrfan Gedik olarak kendimi sorgulamak zorundayım.
Toplum bilinci değil mi?
Yani kendi çocuğuma ne verdiğimi sorgulamadıkça bir yere varmak mümkün değil. Ben ne yapıyorum?
İRFAN GEDİK ne yapıyor sorgulamadıkça bir yere varmak mümkün değil.
Evet.
Yani ailede 0-7 yaş arasındaki o aralıkta ne veriliyor çocuğa? Bu bence kritik bir konu. Belki yani yeri değil belki ama bugüne kadar ben daha okumak farzdır diyen bir hoca duymadım. Bilmiyorum siz duydunuz mu? Okumak farzdır diyen, Allah'ın zamansız, mekansız, Kur'an-ı Kerim'in inen ilk ayeti olduğu konusunda hiçbir tartışma olmayan Alak suresinin ilk 5 ayetinde oku emri olmasına rağmen okumak farzdır diyen bir tek hoca yok. Namazdaki kıraati saymayın, o başka bir şey o.
Ama farz deseler de toplum bunu nasıl anlar?
Bu çok önemli olurdu. Bakın, farz konusu titizlikle takip edilen, özellikle atalarımızın titizlikle takip ettiği bir konu.
Yani
İki konu çok önemliydi. Farz denmesi ve haram denmesi konusu çok titiz bir konuydu. Biz yeryüzü bana mescit kılındı hadisine söyleyen bir peygamberin ümmeti olduğunu iddia eden bir toplumuz. Yeryüzü bana mescit kılındı demek, mescit gibi her yeri temiz tutun demektir aynı zamanda.
evet.
Ama biz 2 metre ötemizde çöp bidonu, çöp tenekesi varken elimizdeki çöpü yere atıyoruz. Haram olduğunu niye söylemedik? Söylenseydi bu kadar duyarsız kalır mıydı? Okumaya bu kadar duyarsız kalır mıydı bu toplumlar söylenseydi?
Evet.
Bence biraz daha duyarlı olurdu diye düşünüyorum.
Evet İrfan Bey. Peki Türkiye'deki son ekonomik gelişmeleri nasıl buluyorsunuz? Şöyle bir değerlendirme alalım sizden.
Şimdi zannediyorum bu yıl itibariyle belki ekonomik olarak %6-8 aralığında bir büyüme bekleniyor. Daha henüz açıklanmadı doğal olarak. Yani belki onları yakalayacak ama ülke ekonomisi dünya ekonomisiyle ister istemez at başı gitmek zorunda. Ülkemizde bazı şeyler, sektörleri takip edebildiğim kadarıyla durgunluk var. Durgunluk var yani reel sektör durdu.
Reel sektör durgun. Evet. Yani bu son 3-4 yıldır daha da belirginleşti.
Durgun, çok durgun. Gittikçe geriye doğru. Bu da çok normal, çevremizde savaş var. Bu bir savaş ekonomisidir. Yani siz ben istediğim kadar serbestim deseniz de ülkenize gelen turist sayısından bile turist bile etkilenecek. Siz iç piyasada insanınız ekonomiye savaş varsa insanların psikolojisindedir otomatik olarak bir şeyler biriktirme ve harcamama eğilimi vardır. İster istemez bu ekonomimizi etkiler. Reel sektör durduğunda her şeyin geriye doğru gittiğini Siz muhtemelen benden çok daha iyi biliyorsunuz. Ama benim gözlemim dünya ekonomisi açısından da dünyanın 1929 ekonomik krizine doğru gittiğini ve bunun önüne geçebilmek için de savaşlar yapıldığını düşünüyorum ben. Yani ben biraz belki çok radikal, çok uç bir düşünce belki ama 1929'daki ekonomik kriz olmasın diye savaşlarla hareketlendirildiği kanaatindeyim. Yani Orta Doğu'daki savaşların temelinde de belki de bu yatıyor biraz da
Evet.
diye düşünüyorum. Yani dünyada böyle bir sıkıntı var. Dünyadaki sıkıntı da otomatik olarak bizi etkiliyor. Yani sizin dünyada yalnız yaşamıyoruz ki, bir aile düşünün ki çevresinde hiç komşusu olmadan, çevresiyle ilişki kurmadan nasıl yaşayamıyorsa devletler de çevreleriyle ilişki kurmadan yaşamaları mümkün değil. Ekonomisi de bunun bir parçası doğal olarak.
Dolayısıyla küresel bir ekonomi haline geldi.
Tabii ki Türkiye ekonomisi küresel bir ekonomi. Bu aslında çok yıllardır böyle. Yani devlet şöyle söyleyelim, özellikle 80 sonrasında ki bazı açılımlar otomatik olarak bizim ekonomimizi dışarıya açtı. Zaten başka şansınız da yoktu. Yani kapalı bir ekonomi olarak yaşama şansınız yok.
Doğru.
Yani bazı insanlar şunu diyebilir. Biz iç ekonomiyle, iç gücümüzle, iş gücümüzle bunu sağlayamazsınız. Çünkü siz dışarıyla yaptığınızı dışarıya satamadıktan sonra bir anlamı yok ki. Yani elinizdeki en teknolojik aletleri, en güçlü ekonomiler bile başka ekonomilere satarak ve başka ekonomilerden iş gücü alarak yaşıyorlar, ayakta durabiliyorlar. Dünyanın en güçlü devleti, ekonomisi en güçlü devleti de yaşayamaz tek başına. Kapatsın kendisini, yaşama ömrü çok sınırlı biliyorsunuz.
Evet. Veya zor şartlar altında yaşarlar.
Yani o
Kuzey Kore gibi örnek.
aynen öyle. Yaşıyor denirse ne kadar yaşamsa o da.
Geçenlerde gerçekten de detayını incelediğimde Kuzey Kore elektriğe %20 ancak ulaşabiliyor ülke nüfusunun ve bunun %10'unu silahlı kuvvetleri kullanıyor.
Tabii. Tabii ki.
Yani şu son yüzyılda gerçekten de iyi bir yaşamları yok diye düşünüyorum.
Tabii. Şimdi coğrafyası buna belki onların böyle kapalı bir toplum olarak yaşamalarına izin verdi belki coğrafyası. Yani ülkenin bulunduğu coğrafi konum belki.
Tabii havaların sıcak olması etkili olabilir.
Tabii. Bir de yani bir de şöyle diyelim, yani diğer açık ekonomilere, açık ülkelere kapalı bir bölge. Coğrafi bölge olarak da şey bir bölge, kapalı bir bölge. Şimdi şöyle düşünelim. Arnavutluk uzun yıllar kendisini kapattı, Enver Hoca dönemi. Kapattı ve yaşadı. Yaşamaya devam edebildi mi?
Evet.
Edemedi. Küba yaşamaya devam edebildi mi? Edemedi, etme. Çünkü coğrafyası da izin vermedi. Çevre ülkelerin gücü, çevre ülkelerin ekonomik yayılması, illa ki siyasi yayılma olarak veya işgal yayılması olarak düşünmemek lazım.
Tabii canım, ekonomik olarak.
Ekonomik alanını içerisinde kalması sebebiyle böyle ben tecrit edilmiş bir şekilde yaşayabilirim deme şansınız yoktur. Anadolu olarak bizim coğrafyamızda bu zaten mümkün değil. Çevremiz hep hareketli bir çevre. Yani ben kapatırım, bütün sınırlarımı kapattım, içeride yaşıyorum. Böyle deme şansımız var mı? Olmadığına göre ekonomik olarak da yok.
Evet. Tabii 2016'da 15 Temmuz darbesiyle çok zor bir dönemden geçtik.
Evet.
Buna rağmen ülkemizin ekonomisinin toparlanması sevindirici.
Elbette.
Tabii ki verilere baktığımızda 2017 yılının başlarında Kredi Garanti Fonu'nun da desteğiyle ekonomi ayakta kaldı diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Yani onun çok etkisi oldu.
Elbette. Çok büyük etkisi var tabii.
Şimdi son yıllarda bilmiyorum katılır mısınız bana? Stanford Enstitüsü kurucusu George Friedman Gelecek Yüzyıl kitabında Türkiye'yi anlatırken gelecek yüzyılda Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'na dönüşecek diyor ekonomik olarak.
Evet.
Dolayısıyla ülkemizin çevresine baktığımızda Türkiye Cumhuriyetler, Rusya, Balkan ülkeleri, Avrupa, Afrika ülkeleri ve Orta Doğu ekonomik olarak ilişkilerimize baktığımızda gerçekten de Osmanlı İmparatorluğu'na dönüşüyor diyebiliriz. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi Osmanlı İmparatorluğu'na dönüşüyor şu anlamda, bir kere ben bu fikre kafadan karşı çıkıyorum.
Ne bakımdan?
Osmanlı İmparatorluğu diye ekonomik olarak da söyleyeceğim.
Ekonomik olarak diyoruz tabii.
Birincisi, karşı çıktığım fikirlerimi de söyleyeyim. Birincisi, Osmanlı İmparatorluğu diye bir devlet yok. Devleti âli. Türklerde bir özellik vardır. Devlet, biz devlet yıkmayız.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti devlet alinin devamıdır. Devlet ali sadece yönetim rejimi değişmiştir. En basit örneğini söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü bayrağı 1854'ten beri Osmanlı'nın bayrağıdır zaten. Aynı bayrağı kullanıyoruz biz. Bütün kurumlarıyla geçmiştir. Yönetim şeklini değiştirdik. İtiraz etmiyorum. İki, Osmanlı tüm ekonomik ilişkilerini Batı'yla kurmuştur. Tamamı. Biz biraz daha gücümüz itibariyle doğuya doğru gidiyoruz şimdi. Doğuya doğru yöneldik ekonomik olarak. Mecbur kaldık belki de buna.
Evet.
Tabii ki bu çok kritik bir konu ve önemli bir konu. Osmanlı İmparatorluğu'na dönüyor ifadesini ben biraz yabancıların ifadelerine biraz temkinli yaklaşan insanlardan söyleyeceğim.
Ama ekonomik olarak düşünün.
Tabii.
Yani sınırlar olarak, ekonomik olarak yani ama estağfurullah.
Tabii. Anladım. Yok, onu söyleyeceğim. Oraya geleceğim hocam. Kusura bakmayın. Şimdi yabancıların her söylediğine ben biraz temkinli yaklaşanlardanım. Osmanlı'nın hangi tarihine, hangi dönemine kastettiğine çok önemli benim açımdan. Osmanlı'nın bir büyüme dönemi var. Kanuni'nin son yılına kadar, Kanuni'nin vefatına kadar. Duraksama dönemi var. Duraklama, tamamen durakladığı bir dönem var. Bir de gerileme dönemi var. Bu adamın kastettiği gerileme dönemi ise işimiz kötü.
Ama şimdi 3 bölüm olarak değil, Osmanlı İmparatorluğu'nun yerleşim yeri olarak düşünün.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani o dönemler ayrı.
Şimdi söyleyeceğim. Tabii.
O dönemler konumuz dışı yani.
Şimdi söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Osmanlı Yemen'den Viyana'ya kadar yerleşim şeyinde ekonomik olarak ve siyasi olarak kontrol ettiği mekanlar.
Evet.
Şimdi bakalım. Gelecek yüzyılda bu yazılanlar bazen karşı tarafın tedbir alması için de yazılır biliyorsunuz. Şimdi önümüzü bir şekilde güneyimizi kesiyorlar. Doğru mu? Yani Amerika girerek, Rusya girerek, isimleri kastedelim etmeyelim çok da önemi yok.
Evet.
Diğer devletler bir set oluşturuyorlar mı güneyimizde? Oluşturuyorlar. Arap coğrafyasına, yani bizim daha önce dini olarak da dindaşımız olan bu topraklara, bu coğrafyaya ulaşımımızın önü bir şekilde kesiliyor. Ama öyle kesiliyor, böyle kesiliyor. Fark etmez. Coğrafya, yani fiilen kuvvet kullanarak bu bölgede kesiliyor önümüz.
Evet. Hatta oradaki güçlere koridor açmaya çalışıyorlar.
Tabii ki. Batıdaki ya bakalım. Batıda önümüzü kestiler. Kestiler mi? Kestiler. Birlik kurdular ve sınırımızda birlik. Kendi aralarında birleştiler ve sınırımızda Bulgaristan ve Yunanistan'la. Batı'da da sınırımızı kapattılar. Ekonomik olarak, bilimsel olarak ve eğitim olarak biz bu sorunu aşmadıkça, bakın bilimsel olarak ve eğitim olarak sorunu toplumsal olarak toplumumuzu eğitmediğimiz, aklını kullanan bireyler haline getirmediğimiz sürece bu sınırları aşma şansımız yok. Çünkü bakın en basiti kullandığımız şu en basit bir cep telefonunun 5000 liraya cep telefonu satıyor adam bize. 5000 lirayı üst üste koyduğumuzda bundan daha fazla yer işgal ediyor. Değil mi?
Evet.
Şimdi siz 5.000 lira için bir insanınızın bir yıl çalışması lazım. Minimum bunu kenara koyabilmesi için, değil mi?
Tasarruf etmesi için.
Tasarruf etmesi lazım. Yediğinden kısması lazım.
Evet.
Bir yıl bir kişiyi çalıştırıyorsunuz. Bazen bir yıl bile yetmiyor bunu alabilmesi için. Ama adam bir tek şeyle yapıyor. Demek ki ne? Bana göre bilim kafası oluşturmamız lazım. Ekonomiyi de iyileştirebilmek için. Başka çözümünüz yok çünkü. Artık günümüzde bakın biz kendine yeten tarımda, hayvancılıkta kendine yeten 3-5 ülkeden biriydik, artık yetmiyoruz. Kendimize yetmiyor. Evet üretiyoruz, evet yapıyoruz, evet çaba sarf ediyoruz. Ama bizim asıl sorunumuz her şeyi yöneticilere yıkmamızda. Ben bazen şuna benzetiyorum. Biz elimizi açıp Allah'a yalvarıyoruz. Ya Rabbi bana şunu ver, bunu ver. Allah da diyor ki vermeyeceğim, yeryüzünde var hepsi. İndirdim hepsini diyor.
Ama o ayrı bir şey. Dua.
Dua, bakın başka bir şeyden söz ediyorum.
Dua.
Benim söz ettiğim konu dua edilmesin değil hocam. Tabii ki çalışacaksınız, çabalayacaksınız, dua edeceksiniz. Bu başka bir şey. Biz sorumluluğu Allah'a yıkıyoruz. Allah'a yıktığımız gibi devleti yönetenlere de yıkıyoruz sorumluluğu. Bunu niye yapmadı? Kimse evinin önünü süpürmüyor, belediye niye temizlemedi diyor. Bu, vardığım nokta, kastettiğim nokta burası.
Anladım.
Yani bunu hükümet niye yapmadı? Şunu belediye niye yapmadı? Bunu falanca niye yapmadı? Kimse kendisi yapmak istemiyor. Aynı okuma gibi. Kimse okumuyor. Okuyanlar niye yapmadı oluyor. Niye okumuyor? Kimse okumuyor. Herkes diyor ki benim çocuğum okumuyor. Peki sen okudun mu? Yok. Sen okuyor musun? Yok. Benim çocuğum okusun ama.
Evet.
İrfan Gedik'in çocuğu niye okusun? İrfan Gedik okumuyor çünkü. Anlatabildim mi? Yani sorun burada zaten. Temel sorun en alttaki bireyde. Bizde. Bende sorun. Ben işi İsmail Bey'den bekliyorum. İsmail Bey yapsın. İsmail Bey niye yapsın ben yapmayınca? Sorumluluğu başkasına yıkma. Benim duadan kastım oydu. Yani çaba sarf etmeden, hiçbir şey yapmadan beklemede sorun. Kimse elini taşın altına koymuyor. Ekonomik sorun burada.
Sorun da orada zaten.
Ekonomik olarak çöküşünde temelinde bu yatıyor. Ekonomik olarak da sorun burada. 40 yaşına gelen artık emekli olup teslim olup kahve köşesinde oyun oynamak istiyor. Dedikodu yapmak istiyor. Herkes akıllı, herkes biliyor. Devleti hepimiz çok iyi yönetiyoruz devleti.
Tabii.
Hepimiz devlet kurtarıyoruz. Hepimiz ama. Nerede?
Kahvehane köşelerinde. Emekli kahvelerinde.
Peki katkı yapıyor musun sen ülkeye?
Sıfır.
Hiçbir şey yok.
Sıfır. Sıfır. Ondan sonra istiyoruz ki ülke kalkınsın. Ülkeyi kalkındırsın. Falanca kalkın. Falanca niye kalkın? Tek başına ne yapabilir ya? Herkes bir şey yapmak zorunda. Yani sorumluluğu yıkma anlamında bizim sorunlarımız var.
Anladım. Peki şunu diyebilir miyiz? Gerçekten de ülke olarak, ekonomik olarak iyi hale gelebilmemiz için ihracatı arttırmamız lazım ve katma değeri yüksek ürünler üretmemiz lazım.
Ürünlere, evet. Kesinlikle.
Sorun burada. Çünkü işte ihracatın bir kilosu 1-2 dolara geliyorsa bu gerçekten gerçekten düşük bir rakam.
Çok düşük bir rakam.
Bunu biz artırmak zorundayız.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Dediğiniz gibi bir tane telefon için kaç kilo buğday satıyoruz, ürettiğimizi veriyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir ton.
Peki dünya ekonomisi demişken dünya ekonomisini nasıl görüyorsunuz? Nasıl, ne olacak önümüzdeki yıllarda inşallah?
Önümüzdeki yıllarda zannediyorum benim tahminim yaklaşık 3 ila 5 yıllık bir süreçte dünya ekonomisi toparlar kendisini. Ama 3 ila 5 yıllık bir daha savaş dönemi var.
Evet.
Savaşlar da toparlayacaklar kendilerini. Savaşlar bazen vahşettir, şeydir ama bazı ekonomilere canlılık kazandırır. Bu bir gerçek. Yani teknolojik, evet, oraların yapılması da ekonomik güç kazandırır.
Yani yakılıp yıkıldıktan sonra tekrar çalışma mı oluyor?
İki, toplumları canlı tutar aslında. Biliyor musunuz? Toplumların düşünmesine neden olur biraz da. Savaşların böyle de bir etkisi vardır. Yani toplumları uyandırma açısından galip ya da mağlup olması da değil. Galip olanın da, mağlup olanın da, güçlü olanın da, zayıf olanın da düşünmesine neden olur ve hareketliliğine neden olur bazen.
Evet.
Fikir üretmesine neden olur. Yani kriz zamanında insanlar çok daha fazla düşünürler, daha uyanıktırlar. İnsanlar rehavet içerisinde daha böyle atalet içindedir. Yani ekonomiler de böyle aslında. İnsanın düşünmesiyle ilgilidir. İnsan düşündükçe ekonomisi de gelişir. İnsanlar düşünmediğinde yatma eğilimi vardır. Çalışmama eğilimi vardır. Savaşların böyle bir etkisini görüyorum ben. Yani incelediğim kadarıyla, tarihten bildiğim kadarıyla savaşların sonucu daima ekonomik gelişmelere neden olmuştur.
Sıçrama mı olur diyorsunuz?
Teknolojik de evet, ekonomilerde ve teknolojide, bilimde de sıçramalara neden olmuştur. Yani elimizde kullandığımız icatların %90'ı askeri amaçlarla icat edilmiştir aslında.
Evet. Peki
Ya benim tahminim dünya ekonomisiyle ilgili 3 ila 5 yıllık daha bir kriz süreci var. Yani ondan sonra toparlayacak, evet.
ondan sonra toparlayacak mı diyorsunuz?
Ondan sonra toparlayacak, evet.
Peki Türkiye ekonomisi dedik, dünya ekonomisi dedik ama bir de üst akıl mı diyeceğiz, bir üst grup dünyayı yöneten Rockefeller ve Rothschild aileleri var.
Öngörüm. Evet.
Hatta bu son zamanlarda biliyorsunuz Bitcoin
Evet.
Kısa sürede değerlenince bütün herkesin Türkiye'de dahil ona doğru bir ilgisi çekti.
Evet.
Hatta 11 binden bir anda 20 bin dolara çıktı bir Bitcoin.
Evet.
Sonra da 13-14'lere indi. Bunun çıkaranların kim olduğu konusunda da bir takım bilgiler ortaya kondu.
Evet.
Rothschild ailesi de bu işin içinde olduğu şeklinde. Hatta Tesla'nın sahibi Elon Musk'ın da bu konuda çalışma yaptığı şeklinde bilgiler var.
Evet.
Peki dünyayı yönetenlerle ilgili, bu iki aileyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi olayın 1500'lü yıllardan beri Rothschild ailesi dünyayı yönetiyorlar zaten. 1500'lü yıllarda ortaya çıkıyorlar ilk. Az önce söylediğimiz konuya birazcık benziyor. Rothschild ailesi bir Yahudi bir aile. Nasıl krizler insanları ayakta tutar demişsem sürgünler de Yahudileri ayakta tutmuştur aslında.
Evet.
Aslında kriz ailesidir. Krizin sonucunda ortaya çıkmışlardır. Krizleri yönetmeyi başarmış bir aileler bunlar. Dolayısıyla dünyayı da yönetiyorlar. Öyle bir sistem kuruyorlar ki Bitcoin'e gelirse mesela Bitcoin. Bitcoin var olmayan, fiziksel olarak var olmayan bir para türü.
Sanal diyoruz biz ona.
Sanal bir para.
Sanal para, kripto para, kripto para.
Tabii kripto para, tam anlamıyla kripto. Bitcoin'in ilk kullanılmaya başlandığı yer Deep Web denilen web'in karanlık yüzü.
2009'da mı ilk çıkarıldı Bitcoin?
Evet. Deep Web. Deep Web şu demek, hiçbir şekilde bizim internet tarayıcılarımızla ya da bilgisayarlarımızla giremediğimiz ama kiralık katil bile kiralayabildiğiniz bir alandan söz ediyoruz. Silah alabildiğiniz, silah ticareti yapabildiğiniz.
Peki madenciler diyorlar. Ben bir anda ya madenciler mi acaba çalışıyor diye düşündüm. Halbuki veri madenciliği varmış ve son aldığım bilgiye göre de veri madenciliğine uygun bilgisayar üretmeye başlamışlar.
Veri madenciliği, evet. Tabii.
Eğer doğruysa, sizin konunuz olduğu için.
Şimdi tabii öyle kuantum bilgisayarlar denilen bilgisayarlar. Aslında bilgisayarların icadı zaten icat maksadı veri madenciliği aslında. Veri madenciliği şu demek. Elinizde veriler var. Bu verilerinizden sonuç çıkarıyorsunuz.
Peki nasıl elde ediliyor o, çok uzun değilse, yani Bitcoin veri madenciliği, bir de enerji harcıyorlar.
Tabii. Şimdi şöyle düşünün. Yüzlerce bilgisayar çalıştırıyorsunuz ve bu bilgisayarlar inanılmaz enerji tüketiyorlar.
Enerji tüketiyorlar.
Yani serverlar kuruyorsunuz bunun için. Server dediğimiz cihazlar böyle bir odayı komple kaplıyor. Yüzlerce bilgisayardan oluşuyor. Yüzlerce bilgisayar kasası düşünün. Hatta belki böyle bir bina düşünün. Böyle bir binanın içerisinde binlerce bilgisayardan oluşuyor.
Şöyle düşünün, Google denilen şu sistemin birkaç milyon tane bilgisayardan oluşuyor.
Olur.
Tabii ki yani öyle dünyanın birçok yerinde olan bilgisayarlar sistemi. Bu bilgisayarlar çalışırken ısınıyor. Bunu soğutmak için de enerji harcıyorsunuz ayrıca. Bunların soğutulması lazım, yoksa kilitlenir bu makineler.
Doğru.
Enerji harcanmasının sebebi bu. Veri madenciliği denilen olay şu aslında. Dünyadaki birçok şirketin bilgilerine ulaşıyorlar. Bilgileri zaten oralarda saklanıyor. Oralara ulaşıyorlar. Oradaki verilerden, oradaki bilgilerden sonuçlar çıkarıyorlar. Sonuç üretiyorlar. Veri madenciliği bu demek aslında. Veri madenciliği ne demek? Diyelim ki sizin çok büyük bir şirket, alışveriş merkezi sisteminiz var. İsimleri söylemeyeceğim şimdi reklam olmasın diye. Bu sistemleri, bu alışveriş merkezinizde Club kart kullanıyorsunuz, kart kullanıyorsunuz. Kullandığınız bu kartlarda tüketicilerin ortalama tüketim alışkanlıklarını çıkarmak istiyorsunuz. Eğitim durumuna göre, bilgi, ondan sonra efendim yaşadığı coğrafi ortama göre, gelir durumuna göre buna veri madenciliği deniyor. Veri madenciliği aslında elinizdeki verilerden sonuç çıkarmanın ismi.
Anladım.
Bilgisayarların icat maksadı, ilk icat maksadı şifre çözmek için icat ediliyor. Bilgisayarların dilini ortaya koyan kişi Alan Turing diye bir İngiliz matematikçi. 1940'larda şey yapıyor. İkili sayı sistemiyle, 1 ve 0'lardan oluşan sayı sistemiyle çalışıyor. Bilgisayarların tamamı bununla çalışıyor şu anda hala. Veri madenciliği elde ettiği, düşmandan elde ettiği şifreli mesajları alıyor, onlarcasını, yüzlercesini bir araya getiriyor. Bunun sonucunda şifreyi çözüyor. İşte bu bir veri madenciliği.
Peki Bitcoin'i ondan sonra mı ortaya çıkarıyorlar?
Bitcoin'de, tabii Bitcoin ne zaman ortaya çıktı? 1989'larda, 90'larda ki çalışmalar sonucunda ilk web dediğimiz olay 90'lı yılların başlarında internet icat edilince internette bilgi çok hızlı yayılmaya başladı. Ve bunun arkasında, arka planında hiçbir şekilde bizim normal dediğim internet üzerinden ulaşamadığımız deep web denilen o karanlık yüzü, webin karanlık yüzünde alışverişlerde kullanılmaya başlandı aslında Bitcoin ilk önce. Bitcoin sanal bir para. Siz 50 dolar verdiğinizde size önce 200 Bitcoin, 300 Bitcoin böyle bir para icat ettiler.
İlk çıktığında 1 dolar diye duyuyoruz değil mi?
Tabii 1 dolardan da ucuzdu aslında.
Ucuzdu değil mi?
Daha eskisi daha ucuz tabii, çok ucuz.
Kuruşlarda.
Sonra onun 100 dolar mesela 1 sent gibi bir paraydı. Zaman içerisinde orada kullanıla kullanıla arka planda tabii bunu keşfettiler. Yeni bir para türü.
Yeni bir sanal para türü. Aslında şöyle düşünün, kredi kartınızda bir paranız var ama o standart hale geldi Bitcoin. Mesela sizin kredi kartınızda 5000 lira varsa 5000 lira harcama limitiniz vardı. Aslında o da bir sanal para. Kredi kartınız cebinizde bir tane kart. O sanal para aslında. Aslında hiçbir farkları yok. Ama Bitcoin'in her birimi bir fiyat içermeye başladı. Dolar bazında, euro bazında veya Türk lirası bazında fark etmez artık. Yani o da bir para oldu. Ama hiçbir zaman tedavülde olan, elimize fiziksel olarak alıp da bir yerde ödeme yapabileceğimiz bir para değil o.
Evet. Evet, İrfan Bey, programımızın sonuna geldik. Tabii sizi daha sonra da ağırlamak isterim.
İnşallah.
Konularımız çok geniş.
Evet.
Katılımınız için ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Eksik olmayın.
Teşekkür ederim hocam.
Sevgili seyirciler, bir ekonomi vizyonu programında sonuna geldik. Gelecek hafta yeni konuğum ve yeni konuyla birlikte olacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.